Evet anne, on beşinci bölüme geldik. Bu resim Turancılar.
Turancılar, evet.
Evet. Ee, tanıtmak istiyorum. Burada merhum Mehmet dedem bin sekiz yüz doksan sekiz oğlu. Senin deden.
Evet.
Mehmet deden. Ondan sonra cuma merhum babaannemin babası Ali dede.
Ali.
Yani babamın dedesi. Bu aşağı kısımda kız çocuğu babaannem Hanife. Ee, Hanife babaannem ve bu beyefendi
Ee, Aliye yengemin babası.
ha, o da mı Turancılardandı?
O da Turancılardan.
Evet. Yani bu muhtemelen e, bin dokuz yüz yirmi üç senesi olması gerekiyor. Çünkü babaannem burada beş yaşında. E, Cumhuriyet ilanı yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç senesi.
yirmi üç.
Yani tam tabii ki gü-, güzel görünmüyor. Resim çok eski olduğu için özür dileriz. Ee, ama bilmiyoruz hangi gazi. Sence anne kim olmalı? Yani üf, ga-, e, o, işte görünmüyor.
Resmi var orada ama baba. Babaannem resmi tutmuş.
Hayır, babaannem yerde anne.
Yerde.
Evet ama işte tam hangi padişah ya da gazi işte, e, yani o zaman Cumhuriyet ilan edilmişti.
Padişah.
Onu mu kutluyorlar? Hani meclis veyahut da yani bu Plevne'de yani sonuçta değil mi anne?
Evet. Turancılar anne.
Turancılar da katılmışlardı yani dedelerimiz. Benim dedem <laughs> daha doğrusu. Ve senin deden tabii ki.
Evet.
Ee, dediğim gibi yani hangi yani Gaz, e, Gazi Osman Paşa bilmiyorum olabilir mi olamaz mı? Çünkü Gazi Osman Paşa bin sekiz yüz yetmiş yedi yani, e, Plevne Savaşı oldu. Değil mi anne? bin sekiz yüz yetmiş yedi.
bin sekiz yüz yetmiş yedi.
bin sekiz yüz yetmiş yedi dedem bin sekiz yüz doksan sekiz doğumlu. Yani daha dünyada yoktu dedem.
Ha, tabii.
Ha. Ama sen diyorsun ki dedenin annesini babasını da tanıyorsun. O nasıl oluyor şimdi? Haşime ana. Bir de Ali Derviş dede diyorsun. Mehmet dedenin annesini babasını.
Karıştırıyorsun herhalde.
Karıştırıyorum onun için hiç.
Oralara diyorsun girmeyelim.
E, girme.
<laughs> Yani amin.
Mekanları cennet olsun. He.
Mekanları cennet olsun. Yani sonuçta Turancılara e, Turancılardı. E, rahmetli dede, dedem ve Ali dedem. Aşağıda da işte çocuk Hanife babaannem. Her birilerinin mekanı cennet olsun. İşte bize hatıra kaldı. Yani sonuçta dedelerimizi görüyoruz e, resimde.
Resimde
E tabii ki. Mekanları cennet olsun.
cennet olsun.
Ha. Yani büyük hatıra.
He.
Evet. Bir şey daha demek istiyor musun anne?
Yok anne.
Dedenle alakalı.
Sağ ol.
Ha.
He.
Tamam. Oldu o zaman, yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
He.
Ay durmadı.